Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber topuma kalem girdi. <laughs> Evet. Doğru duydunuz. Topuma kalem girdi. Ah, çok sert. <laughs> Kalem arkası süsü. Oh. Bunlar döküldü. Ama birazdan, çok değil. Şöyle. Vah. İçi. Ne? Şimdi değişik bir yöntemle bir şeyler yaptım. Şöyle döndürdüm. Böyle döndürdüm. Ve topun hali. Buradan kalem girmişti. Şimdi sekiyor mu bakalım. <laughs> Şimdi yapıştıralım. Bunu da beraber yapalım. Bunları yapıştıracağım şimdi. Vay. Hemen bir tane yapıştıracağım. Aldım. Şimdi buraya koyalım. Bunları yapıştıralım. Ve boom. Topu yapış, yapıştı bir anda. Ben de nasıl oldu bilmiyorum. Bakalım şimdi sekiyor mu? Vay. İkinci deneme, deneme. Bir de ee, şey alacağım. Bant. Bantla beraber deneyeceğiz. Hem de yapıştırıcı. Vay. Geldim. Şimdi ilk önce yapıştırıcıyla sonra üzerinden bununla gideceğim. Bir de yan yana koyalım. Bakın tam üzerine atacağım, yapışacak. Yapıştı. Şimdi bunu deneyeceğiz. Boom. Evet. Oldu. Şimdi sekiyor mu? Evet, güzel. Topumu tamir ettim. Yes. Yes.